Çok mu yani? Beş çocuk hepiniz beşer altışar bin verseniz o anne babanın fitresi fidyesi ödenir mi? Ödenir. Zamanında bizlere neler yaptılar değil mi? Yetiştirdiler, büyüttüler, okula gönderdiler, meslek sahibi yaptılar, evlendirdiler. Çoğumuza ev, araba, arsa aldılar, tarla aldılar. Yani biz bir fitresi, şey, fidyesini vermişiz. Çok mu? Bence değil. Burada da yine imtihan var değerli kardeşler. Evet. Burada da imtihan var. Devam edelim. Kaldı namaz değerli kardeşler, namaz. İşte Miraç'ta bize hediye edilen namazı şöyle dilimin döndüğü kadar vaktimin el verdiği müddetçe anlatmaya çalışalım. Zaten sürekli anlattığımız şeyler namaza başlamak, namaz kılmak. Yani bizim şu andaki derdimiz şu olması lazım. Bir Müslüman olarak Müslüman ülkesinde niye camiye gelmiyorsun diye hesap sormam lazım. Yani bana haddime değil ama biz ne diyoruz? Niye namaz kılmıyorsun? Evet, yani bulunduğumuz yerin farkına varmanız için söylüyorum. Kılanlar Allah razı olsun. Onlar istisna ediyorum. Ama sadece cumadan cumaya geliyor. Ona da Allah razı olsun. Cumadan cumaya gelmeyen de çok. Onu da kabul ediyoruz. Ama yeterli mi değil. Çünkü beş vakit namaz bizim boynumuzun borcu değerli kardeşlerim. İşte <coughs> bir de şu var hocam. Namazın çok önemli olduğunu biliyor adam. Tamam hocam, doğrusun, haklısın, namaz kılmamız lazım. Beş vakit namaz kılmayı da çok istiyorum hocam. Ama bir türlü başlayamıyorum. Bunu diyen de çok değerli kardeşler. Ne yapacağız hocam? Ne yapacağız? Birincisi yediğimize, içtiğimize dikkat edeceğiz. Helal lokma ile beslenen vücut namazı daha kolay kılar. Vücutta haram varsa mazottaki su gibi o araba tekler. Değil mi? Tekler. Hatta belli bir oranı geçerse o su miktarı o mazotlu araba çalışmaz. O benzinli araba çalışmaz değil mi? Hani bir yere kadar motor onu götürür ama belli bir yerden sonra orada pislik varsa, su varsa o benzinde, mazotta o araba gitmez. İnsan vücudu tıpkı böyle değerli cemaatimiz. Vücutta helal lokma mı çok, haram lokma çok. Helal lokma çoksa tekleyerek de olsa o ilerler, ibadetini yapar. Ama o oran aştığı anda, haram oranı çoğaldığı anda işte o zaman cami soğuk der, cami sıcak der, hoca uzatıyor der. Öyle mi? Ondan sonra her hafta para topluyorlar der, hutbeler çok uzun der, der de der. Var mı bunu diyen? Var. Bunu diyen değerli kardeşlerim yediğine içtiğine dikkat etsin. Başka bir şey demiyorum. Evet. Birinci, namaza başlamanın birinci şartı yediğine içtiğine dikkat etmek değerli kardeşler. İkinci şartı nedir? İşlerini namaza göre ayarlaman. Namazı işine göre değil değerli kardeşlerim.
Zaten kolay var. Şu anda çalışanların hepsi öğle yemek saati var değil mi? Var. En az yarım saat, bir saat yemek yiyoruz. O yemek yerken bir de cigara yakıyoruz, bir de çay içiyoruz. Bir saati buluyoruz. Yani bir cigara beş on dakikada, bir çay beş on dakikada içilir. Bir namaz da beş on dakikada gayet tabii kılınır. Yeter ki iste. Yeter ki iste. Hoca sen nasılsa imansın, sen nasılsa vaktinde kılıyorsun. Sana hava hoş. Ben de çok çalıştım. Beni tanıyanlar bilir. Yazın hiç boş durmadım. Bir tane kartonum vardı. Arka tarafa geçiyordum. Abdestli olmaya gayret ediyordum. Kılıyordum yani. Kılmadığım bir vakit namaz yoktur. Elhamdülillah. Askerde bile kıldık ya. O kadar yani. Yemek sırasına geçilirdi. yüz elli kişi yemek sırası. Ben en sona geçerdim. Giderdim hemen abdestimi alırdım. Orada müsait bir yerde ceketimi serer namazımı kılardım. Ondan sonra gelirdim, sıra yirmi otuz kişi kalmış. En son yer giderdik. Tankın içinde namaz kıldığım vakidir benim. O toplar var yüz elli beşlik. Topçu olanlar varsa bilsin. Onun içinde bile namaz kıldık. Yani istersen kılarsın, onu demek istiyorum. <laughs> İstemesen de elli tane, yüz tane, bin tane bahane bulurum ben size. Hava soğuktu, komutan izin vermiyordu, patron izin vermiyordu, ayağım üşüyordu, yazın işim var, kışın affedersiniz diyordu ya cübbeli, çişim var diye camiye gelmiyor, namaza gelmiyor. elli tane, bin tane ben size bahane bulurum. Yeter ki kılmamak isterim. Geçen sene miydi? iki üç sene önce Ankara'dan geliyoruz. Önümüzde bir tır devrildi şöyle. Yol kapandı. Haberlere de çıktı. Namaz vakti geçecek. Abdestin de var. Mümin abdestli olur değerli kardeşlerim. Bakın, abdestsiz yere basmaz mümin. Abdestin bozuldu mu? Hemen el, yüz, baş, ayak. Tam almıyorsa bile farzından al. Mümin abdestli olur. Arabamda seccadem de var. Hemen serdim arabanın önüne. Kıble neresi? İşte telefonlar zaten gösteriyor şu anda. Tamam mı? Telefon göstermiyorsa bile araştırma yap diyor fıkıhta. Kıble neresi olabilir? İşte güneş şuradan doğuyor, şuradan batıyor. Şöyle olur, böyle olur. Kıble şu taraf ya, şu tarafa durdun. Yine kabul olur. Araştırırsan. Velev ki tam tersine kıldın. Yine Cenab-ı Allah kabul ediyor. Ya bu kolaylık değil mi? Hemen seccademizi serdik, kıldık. Çok basit. Başkası olsa hocam bir dur, kaza olmuş, adamlar yaralanmış, yol kapanmış, iki üç saat bekledik falan. Bahane çok. Namaz, namaz, namaz değerli kardeşlerim. İşte namaz nedir değerli kardeşlerim? Bizim kulluk görevimizdir. Ne buyuruyor Cenab-ı Allah? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet ve itaat etsinler, kulluk etsinler diye yarattım. Demek ki bizim dünyaya geliş amacımız neymiş değerli kardeşlerim? Dünyaya geliş amacımız namazmış, ibadetmiş, kullukmuş. O kulluğun en zirvesi de namazdır. Namazdan sonra ne gelir? Güzel ahlak gelir, dürüstlük gelir, iyi bir insan olmak gelir. Ondan sonra eksilere başlarsak üçkağıtçı olmamak gelir. Ondan sonra aldatmamak gelir. Kolu komşu rahatsız etmemek gelir. Gelir de gelir. Ama en zirvesi namazdır. Es-salatu imaduddin. Namaz dinin direğidir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e geliyor. Ey Allah Resulü, hangi amel Allah katında en sevimlidir? Allah katında en sevimli ibadet, amel hangisidir diye sorunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? <clears throat> Es-salatu li vaktiha. Vaktinde kılınan namazdır. Devam ediyor. Kim ki namazı terk ederse fele dine leh. Onun için din yoktur. Nedir yani? Müslüman değildir diyor bak. Namazı terk ederse. Ben demiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor. İsteyen varsa gelsin delilini göstereyim. Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. O direk yıkıldığı anda değil mi? Şu inşaat, şu direklerin üstünde sayesinde ayakta. Bakın şu dört tane direk var. Kubbe onun üstünde ayakta. Değil mi? Çok bir çadır yapsan bile bir direk dikmeden yapamazsın. İlla bir direk dikeceksin. İşte namazda böyledir değerli kardeşlerim. Özellikle şunu demeyeceğiz. Bakın hep söylüyorum. Hocam tamam namaz var, kılmamız lazım. Elimden geldiği kadar kılmaya çalışıyorum ama çoğu zaman kılamıyorum diyen insan başkadır. Ya hocam bu, bu zamanda namaz mı kalmış canım deyiverse işte zaten o zaman bitti gitti. Allah muhafaza. Namaz kılmadığımız için belki cehenneme gitmeyiz ama namazı inkar edersek, namazı hafife alırsak o zaman işimiz yaş. Geçen vaazımda bir tane sahabiden bahsetmiştim. Hayber fethinde bir çobandan Müslüman oluyor. Ne bir gusül abdesti alıyor, ne bir namaz, ne bir oruç, ne bir zekat, ne bir hac, hiçbir ibadet yok. Cihad ederken şehit oluyor ve cennete gidiyor. Çünkü cennete gitmenin sebebi imandır. İmandır. Ha o vatandaş cihad ederek imanını göstermiş o anda. Biz nasıl göstereceğiz? Biz de en baş, en birinci namaz kılarak göstereceğiz. Ya hocam namazsız olmaz mı? Olmaz. Namazsız olmaz kardeşim. Hacca yerine başkasını gönderirsin. Orucu fidye verirsin. Değil mi? Ama namaz olmaz. Farz-ı ayındır. Kendin kılacaksın. Ayakta kılamıyorsan oturarak kılacaksın. Oturarak kılamıyorsan uzanarak kılacaksın. Ama kılacağız. Özellikle de ne yapmayacağız değerli kardeşlerim? Ne yapmayacağız? Hafife almayacağız. Hafife aldığın an iş biter. Devam ediyoruz. Peki hocam niçin namaz kılmalıyız?
Birincisi namaz Allah'ın emridir. Cenab-ı Allah bunu bize farz kılmıştır. Estağfirullah. Kul ya li'ibadiyellezine amenu yuqimus salâh. Benim mümin kullarıma söyle namazlarını kılsınlar. Evet. Devam ediyor. Ellezine yu'minune bil gayb ve yuqimunes salâh. O müminler ki gayba iman ederler ve namazlarını kılarlar. Bakın ayet çok. Ben sadece bir, birkaç tane okuyacağım. Ey Müslümanlar, direkt mealine geçeyim. Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz bu şekilde yardım istemek Allah'a gönülden saygı duyanlardan başkasına zor ve ağır gelir. Evet, Allah'a saygı duyar, biz bunu iman eden takva sahibi diye düzeltebiliriz. Evet. Zor gelir diyor bakın. Zor gelir. Kime zor gelir? Gönülden Allah'a saygı duyan diye yazmış burada. Gönülden Allah'a iman edenlerden başkasına zor gelir. O zaman namaz bize zor geliyorsa demek ki bizim o saygıda, o takvada, o imanda sıkıntımız var mı yok mu bu ayete göre? Var. E tabii ki zorlanacağız. Çünkü ruh ve melek, şeytan ve nefis bizim e, vücudumuzda çatışan iki güç. Yani zorlanmıyorum diyen de sıkıntı var zaten. Elbette ki zorlanacağız. Çünkü Cenab-ı Allah bizi yaratırken imtihan için yaratmış ve bunu yaratırken de eşit bir güçte iki kuvvet vermiş bize. Şeytan ve nefis, melek ve ruh. Onlar ne yapıyor değerli kardeşlerim? Tabiri caizse bir kaleyi fethetmeye çalışıyor. O kalenin adı ne? Kalp. Şu et olan kalp değil, manevi kalbimiz. İşte o kalbi kim ele geçirdi? Ruh ve melek. Bakın ne oldu? İşte camiye geldiniz. O kalbi kim ele geçirdi? Şeytan ve nefis. Şimdi çarşıda, orada burada, pazarda ne yapıyorlar? Sürtüyorlar. Niye cumaya gelmeden sonra? İşte hava soğuktu, yan yattı, çamura battı. Bahane çok. Çünkü o kalbi ele geçiren nefis ve şeytandır. O yüzden çabalayacağız. Elbette ki zorlanacağız. Zorlanmasak zaten sıkıntı. Onlar ki namazlarını muhafaza ederler. Değil mi? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Yani bir gün kılıp beş gün bırakmazlar. Muhafaza ederler. Namaz beş vakittir, her gündür. Ne zamana kadar? Hatta ye'tiyel yakin. Yakin bize gelinceye kadar. Yani ölüm bize gelinceye kadar. Yani ne zaman öldün? Tamam, namaz senden düştü kardeşim. Hani fetva kitaplarında söyler, bir insan bilincini kaybederse yirmi dört saat ve üzeri diye geçer bazı kaynaklarda, ondan namaz düşer diyor. Ama şu anda sağ mıyız? Aklımız başında mı? Değil mi? Elhamdülillah, yani toparlayarak da olsak, emekleyerek de olsa çıktık camiye geldik. Bu da bir nimettir ayrıyeten. Hastanelerde son dört ayın üçünü hastanede geçirmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Nice hastalar var görseniz. Vallahi şu halimize şükrederiz. Şu anda en rahatsız olan kim varsa o haline şükreder. Ki biz zaten şükredeceğiz. Neler var neler.
O yüzden bizim bir hocamız öyle derdi. Yani akıl nimetinin e, güzelliğini, faydasını görmek için akıl hastanelerine gidin derdi. Ben de bunu ekliyorum. Sağlığın kıymetini bilmek için şöyle bir hastanelere bir gidin, bir dolaşın. O yoğun bakımlarda, o servislerde bir dolaşın bakalım ne adamlar var. Elhamdülillah halimize. Evet. Namaz müminin birincisi, ikincisi niye namaz kılmalıyız? Resulullah'ın bize vasiyetidir değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Namaza dikkat ve devam ediniz buyuruyor değerli kardeşlerim. Namaz gözümün nuru diye bahseder değil mi? Erihni ya Bilal, e, bizi rahatlat ya Bilal der. Ezan oku, namaz kılalım. Namazda rahatlayalım ya Bilal dermiş mübarek. Evet, devam ediyorum. Vaktim daralıyor. Es-salatu miracul müminin. Üçüncü şartımızda niye namaz kılmalıyız? Namaz müminin miracıdır. Bakın pazar günü Miraç Kandili. Mevzumuz Miraç Kandili'nin bize verdiği hediye olan namaz. Pazar günü inşallah herkesi camilerimize bekliyoruz. Bura olur, başkası olur. Ama muhakkak gitmeye gayret edelim. Yine bizim camide her zaman kıldığımız gibi tesbih namazı kılınacak. Bayanlara da yerimiz var değerli kardeşlerim. Bunu da tekrar etmiş olalım. Namaz müminin miracıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? <clears throat> Kul Rabbine en ziyade secdedeyken yakın olur. Öyleyse secde ve duayı çok yapın. Yani bir insanın Allah'a en yakın olduğu an ne zamandır? Secde halidir. Çünkü insan eşrefi mahluktur. En şerefli varlıktır. En şerefli yerimiz de alnımızdır. Değil mi? Ve en şerefli varlığımızı en edna, en aşağı olan tabanlarımızı, ayaklarımızın altına ne yapıyoruz? Allah için seriyoruz. Ve Allah diyor ki bu kulum bana ibadette kibir göstermedi ve en şerefli yerini en aşağıya koydu. Bakın ilk işlenen iki günah niye işlenmişti? Biri kibir, biri kıskançlık yüzünden. Şeytan kibirlenmişti değil mi? Ben ateşten yaratıldım, toprağın üstüne yanarım, ben ondan üstünüm dedi. Bakın değil mi? Bakın ilk günah kibir. İşte biz ne yapıyoruz? O kibirimizi yeniyoruz. Başımızı secdeye koyarak. Ha bir Müslüman olarak da Allah'ın huzurunun hayrını hiçbir yerde de eğilmeyiz elhamdülillah. Sadece Allah'ın huzurunda eğiliriz. İkinci günah da neydi? Kıskançlık. Adem Aleyhisselam iki oldu değil mi? Habil ve Kabil. Evet, Cenab-ı Allah bunlardan bizi muhafaza eylesin inşallah. <clears throat> Mümin kul namaza durduğunda günahları başının üzerine konulur. Yani günahlar vücudundan çıkarılır. Ne zaman? Allahu Ekber dedik, namaza durduk. Evimizde, camide. Fark etmez.
Namazın harekatı esnasında, yani namaz kılarken bu günah hurma ağacının dalları, yapraklarının sağa sola dağılıp döküldüğü gibi dağılıp gider. Daha sonra da indirmeye haya ederim buyuruyor Cenab-ı Allah. Demek ki neymiş? Bizler, bizler namaz kıldığımız zaman ne oluyormuş? Günahlarımız affediliyormuş. Eğer diyor mümin kul o günahı tekrar işlemezse ben o günahı sildim diyor. Bana yakışmaz diyor Cenab-ı Allah. Tekrar onun günahlarını iade etmek. Bakın bize nedir bir tevbe istiğfardır namaz. Doğru mu? Evet. Cenab-ı Allah namazı çoğaltsın.